Herkese merhaba. Bugün enfes bir tarif yapıyoruz. Tavuklu bezelyeli ve havuçlu bir pilav hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi tane tane, oldukça besleyici ve çok çok lezzetli bir pilav. Hemen yapımına başlayalım isterseniz. Dondurulmuş bezelyelerimizi bir tencerenin içerisine alıyoruz ve üzerine su koyuyoruz. Diriliğini kaybedene kadar pişiriyoruz. Ardından bir pilav tenceresinin içerisine sıvı yağ, tereyağı alıp üzerine rendelenmiş havuç ilave ediyoruz ve suyu süzülmüş bezelyeleri de ekleyerek kavurmaya başlıyoruz. Kavrulan sebzelerin üzerine yıkanmış pirincimizi ilave ediyoruz ve bir turda öyle kavuruyoruz. Ardından üzerine tavuğumuza haşladığımız suyu, bir buçuk su bardağı tavuk suyunu ilave ediyoruz ve bir çay kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Karıştırıyoruz ve diğer tarafta haşlamış olduğumuz tavuğu didiklemeye başlıyoruz. Bir çatal yardımıyla rahatlıkla şöyle parçalara ayırabilirsiniz. Zaten çok güzel pişmiş tavuğum, gördüğünüz gibi. Ayırdıktan sonra kemiklerinden tenceremize tavuk parçalarını da ilave ediyoruz. Kısık ateşte kapağı kapalı şekilde pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi suyunu çekmiş durumda. Birazcık dinlendirdikten sonra şöyle servis yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Üzerini maydanozla süsleyebilirsiniz. Gerçekten enfes bir e, pilav oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.